Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans.
Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız iyiyim ve sizlere güzel bir içerikli video hazırladım. Hemen hızlıca.
Videomuza geçelim.
Evet dostlarım, geçen gün pazardan şöyle 7 won 50'me bir tane buz tılsımı çektim. 30 böceği var. Artı sıfırları 5 won. Bunu 7 won 50'me kurmuş. Ucuz diye çektim ama birazcık elimizde kaldı. Dedim buna bir efsun atayım. İlkinde 20 tane efsun atacağız. İlkini şöyle atıyorum. 15 20 böcek geldi tekrardan. Çöp. Hop. 20 böcek. Çan geldi. Düşüş geldi. Çöp. Bir tane daha attım şöyle. Oy, bir saniye. Yarı geldi ama. Tüh be. Yarı 10 geri de güzel bir şeyler olurdu. Yarı 5 geri de güzel bir şeyler olurdu. Şöyle bir tane daha attım. Hayır, bu bayağı bir çöp. Tık. Aha. Bir bak da bir dakika buna bakayım bir. Yok dostlarım, bu da iş yapmaz. Bunu da değiştirelim. 15 efsunumuz kaldı. Umarım yakalarız. Efsun'a yana hiç şansım yok. 10 böcek. Ya bu direnci 20 gelsin tamam, gene o da işimi görür ama 15 nedir kardeşim be? Hadi be. Lan bağlayısınlar. Siz ne biçim şeysiniz? Aha. Derken 20 buz direnci yakaladık. Dostlarım eğer Zodyak canavarı 30 olsaydı, düşük direnci de 20 olsaydı çok güzel para ederdi. Buz direnci 20. Ben bunu pazara atayım. Eğer satılmazsa tekrar efsun atarız buna. Sıkıntı değil o. Dostlarım pazardan toplamda 10 tane gümüş okey sandığı aldım. Bunlar Dandanakan'da 10 tanesi 4 won. Biraz pahalı yani. Marmara'ya göre baya baya pahalı. Bizim serverde etkinlik olmadığı için zor bulunuyor. 10 tane çektim pazardan. Umarım bir tane irade yüzüğü veya başka bir yüzük çıkartırız. Umarım çıkar. Hemen şöyle hızlıca açmaya başlayalım. İlkine tıkladım. Yak. Evet. İkinciye tıkladım. Hız iksiri çok lazımdı. İstirkiye. Evet, çok kötü gidiyoruz şu an. Yank. Şimdi toteme geçelim bakalım. Totem işe yarayacak mı? Evet dostlarım, açtıkça birinci envanteri açacağız şimdi. Umarım birinci envanterde yüzük görürüz. Haydi bismillah. İlkini açıyorum.
Beri bak beri beri.
Lan bir an yüzük gördüm. Yüzük gibi geldi. İkinciyi açıyorum. Umarım çıkartırız. Çok lazım bana şu an bu. Hop. Çıkmadı. Üçüncüyü açıyorum. Hop. Zen fasulyesi. Bak, zen fasulyesi olmasa olmaz zaten. Kesin çıkması lazımdı. Hop. Gene sirke. Lan tövbe tövbe. 1, 2, hop. Valla hadi inşallah çıkar. Genç kitabı. Evet dostlarım, gittim pazardan bir 10 tane daha aldım. Umarım bu 10'u da çıkartırız. Daha da çekmeyeceğim pazardan. Çünkü biraz pahalı yani. Bizi gerer. Hemen başlayalım açmaya. İlkini açtım. Haydi bismillah. Kor değerli çıktı. Umarım buradan güzel bir şey çıkartırız. Genç kitabı. Hadi ya, bir yüzük ver ya. Başka bir şey istemiyoruz ya. Yank verdi. Oğlum ne yank verdin ya?
Maymun yumurtası bak. Maymun yumurtası olmasa olmaz arkadaşlar. Son 4. Young. Evet. Son sandık. Allah belanı vermesin. 8 won GG. Evet dostlarım, hemen şunu da bir açalım. Kor değerliği bir açalım, ne çıkacak? Ender Yakut. Bakalım bir altyapımız var mı? Evet var. Bir atalım bakalım bunu bir. Evet dostlarım, bu Yakut geçerse gideceğim bir 4 tane daha alacağım. Umarım geçer. Evet. Hop 4 won cepte. Ben bir gidip pazara bakayım. Evet dostlarım, bu tılsımın fiyatına baktım. O kadar bir meblağ etmiyor. Hani 20 buz direnci var ama fiyatları çok düşmüş. 25 getirmeye çalışacağız. Gelmez büyük ihtimal bağlıyorsun da. Bir deneyelim bakalım. 9 tane bir atalım. Gelmezse tekrar aynı fiyattan pazara atarız. Sıkıntı değil. Hemen bir atmaya başlayalım. Hadi bismillah. Şöyle ilkini sağladım. Umarım 20 buz, 25 buz yakalarız. Attım şöyle. Gelmedi. 8 kaldı elimizde. 10 buz, 5 bayılma, 20 böcek. Ulan bir ondan veriyor, bir bundan veriyor. İstediğimizi bir türlü vermiyor. Visit de olur bak. Visit de gelebilirsin. Pençe 4 geliyor. Yok, bu da çöp. Bu da çöp. Son 5 efsun. Yok, bu da çöp. Zodiac var 15. Dünya var. Böcek var. Bu da iş yapmaz. Hadi lan. Dördüncü efsunumuz. Şu an bu videoyu izleyen kardeşim için gelsin. Umarım kardeşimin şansına güzel bir şey gelir. Tık diye attım böyle. Ulan bir an var ya 25 buz diye okudum ha. Neyse. Devam edelim. 10 şansına gelmedi. Bir tane daha attım şöyle. 15 buz. Evet, yavaş yavaş batıyoruz. Bir tane daha saldım şöyle. Ortaya karışık bir şey geldi. Yelpaze, mümpelpaze, çöp. Son efsunumuz, son kumarımız. Şöyle tık diye bıraktım. 20 buz geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben bunu pazara atarım. Satılmazsa öbür bölüm devam ederiz bunu efsunlamaya. Ben bunu bir pazara sallayayım. Evet dostlarım, şimdi çok güzel bir ticarette karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yeşim alacağız. Çift hip hop böyle 360 won'a alacağız bu yeşimi. Hemen bir kontrol edeyim. Çift HP tamam, çift HP. Şöyle 360 won'u koyuyorum. Arkadaş bekletti yeşimi 4 gün 5 gün. Biz paramız kastık. Sabah akşam para kastık bir hafta boyunca. Sonunda aldık yeşimi. Şöyle bir daha göstereyim. Hip hop söbe, çift HP. Evet dostlarım, pazardan mavi fasulye, yeşil fasulye, pembe fasulye hepsini toparlayıp geldim. Yeşim şimdi artı basacağız. Ben yeşimi artı 4 yapayım. Artı 5'i beraber deneriz. Ben hemen yeşimi basmaya geçeyim. Evet dostlarım, hiç yapmadan artı 4 yaptım. Umarım kolayca artı 5 olur. Sonra güzelce takarız. Haydi bismillah. Yorma bizi yeşim. Vurdum şöyle artı 5'i. Tek de artı 5 yaptık. Yeşimi tek de artı 5 yaptık. Çok güzel oldu. Paramızı yemedi.
Nice.
Kalan fasulyeleri pazara atarız. Vallahi hayırlı olsun. Tam tamına, belki aranızda inanmayan olabilir. Tam tamına 1,5 haftadır bu yeşim için uğraşıyorum. Sabah akşam meleğe giriyorum. Razor kesiyorum. NMR kesiyorum. Sürekli farm yaptım. Toplasanız günlük 4 saat uyudum. Sonunda kavuştum. Dediğim gibi Metin 2'de kendinize hedef koyun. Hedeflerinize ulaşmak için her şeyi yapın. Ben sonunda ulaştım. Çok mutlu oldum. Güzel oldu yeşimimiz. Evet kankalarım, geçen sürgün çarlara 4 won'a bir tane tılsım almıştım.
Ona da umarım bir düşüş veya Zodiac yakalarız. Bu da Zodiac'ta iş görür. Hemen şöyle atmaya başlayalım ilkini. Bu arada ben bir kaydı kontrol edeyim. Tamam, kayıttayız. 30 böcek geldi. 15 Zodiac geldi. Böcek para etmiyor ama bilmiyorum. Bir sorayım bakayım bir. Evet dostlarım, bu efsunu değişeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar bana kızacak. İşte 30 böcek var niye değiştiriyorsun diye. Ya bu server dandanakan olduğu için, yani eski server olduğu için böyle 30 böcek olan para etmiyor. Hani bilginiz olsun, hemen linçlemeyin beni. Şimdi bunu değiştirelim. Dediğim gibi buna güzel bir efsun yakalayalım. Ateş tılsımı olsa belki para edebilir ama etmiyor. Efsunlamaya hemen hızlıca devam edelim. Bir tane daha saldım şöyle. Oy, ne geldi böyle? Dünya düşüş. Lan var ya, ben de bir an heyecanlandım, güzel bir şey geldi ya. Bir tane daha attım böyle. Zodiac 10 geldi. Düşüş 20 geldi. Dünya gelmiş, pardon, düştü sandım onu. Devam edelim atmaya. Sonra 10 efsunumuz kaldı. Ona lan öyle hepsinden geldi valla. Bak bu bir şeyler edebilir. Evet dostlarım, şimdi geldik yeşimi sökmeye. Geçen Yakut'u ben sökmüştüm, patlatmıştım. Şimdi yeşimi abim sökecek. Ben kalkıyorum, o geçiyor bilgisayara.
%100 değil mi? %100 garantili bir tamir aleti. Eyvallah güzel kardeşim. Çıkarıyorum. Nasıl taktıysak çıkarmasını da biliriz diyormuşuz ama işte %100 hadi diyorsa öbürküyle çıkar. Çıkarıyorum. Çıkardım arkadaşlar. Nereye gitti lan?
Balıkçının oraya koy içeri.
<laughs> Ulan gene başaramadık. Olsun, sağlık olsun. Sonunda yeşime kavuştuk. Hayırlı olsun. Hemen şöyle hızlıca takalım beraber. Hop.
Şey ya, HP'ne.
Hayırlı olsun. Evet dostlarım, yeşimi takmadan önce canımız 26K'ydı. 30K kadar çıktı. Vallahi çok güzel oldu. Umarım artık meleğe tek yemeyiz. Evet dostlarım, tekrar bizim mekana geldik. Şöyle iki tane de zırh aldım. Art 4. Bunları artı 6 yapıp dönüştüreceğiz. Umarım şansımız yaver gider. Hemen şöyle bir artı 5'e deneyelim. Çok düşerse ben onları artı 6 yaparım. Aha, tek de oldu artı 5. İkinci de oldu. Hadi artı 6. Artı 6 hiç olur mu ya? Hiç böyle azıcık, aha, bir tanesi oldu güzel. Şu birazcık uğraştıracak gibi, bir daha deneyelim bunu. Tamam, ben bunu bir azıcık uğraşıp geleyim. Tekrar artı 5 yaptım. Tekrar artı 6 deniyoruz. Umarım geçer. Yormadı bizi. Yok mu peki 7 denememiz? Şöyle ikisinden birini bir 7 deneyelim. Belki geçer. Yandı. Bence bu bir hataydı. Evet, bir hataydı bu. Ben bunları bir artı 6 yapıp geleyim. Son 2 perşemen. Bunun artı 5 olması lazım. Yandı. Bunun artı 6 olması lazım. Denedim. Evet, sıçtık. Keşke artı 7 denemeseydim. Benim salaklığım. Evet dostlarım, 20 tane perşemenden bir şey alamadık. Perşembeler boşa gitti. Sağlık olsun. Ben de gittim kutsamadan artı 5 yaptım. Sırf denemek için. %5 şansla geçmesi biraz zor ama şansımızı biz deneyelim. Bir tane geçiririz. Ama geçmesi çok zor. Bir tane suikast, bir tane dönüşüm deneyeceğiz. İkinci envantere gidecek. Hemen şöyle basıyorum. Umarım geçer. Haydi bismillah.
Tık. Umarım geçmiştir. Birinci envantere gitti. İkinciyi deniyorum. Dönüşüm kıyafeti. Hadi oğlum. Bismillah. Küt. Bu da gitti. Bence geçmedi ya. Oh! %5 şansla. Hadi be. Dostlarım %5 şansla geçirmek çok zor. Ya yemin ederim var ya 20 tane perşembe gitti diye çok üzülüyordum. Boşa gitti diye. Allah bereket versin. En kötü 10 wonu var bunun. Hatta buna bir efsun müsun atarız. Bir şeyler yaparız. Allah bereket versin. Evet dostlarım 5 efsun yaptım. Normal efsun yapmayacaktım. Ama sizler için bir iki tane şöyle bir sallayayım bakayım. Umarım güzel bir şey yakalarız. Şöyle ilkini attım. Alt ateş geldi. Hadi bir tane daha sallayayım. Allah bereket versin. 1.5K yapıyor. 10 ateş. Çok güzel. Nice. Hemen şöyle kenara koyalım. Şöyle son 10 efsun kaldı. Bu yaya bir efsun getirelim ya. Bu yay beni kanser ediyor. 5 ortalama. 4 ortalama. Atmayacağım diyorum ama dayanamıyorum. 9 ortalama. 8 ortalama. 4 ortalama. Ulan. Bir kere de bir 30 ortalama üstü geldi. Son efsun. Çöp.